Geçtiğimiz yıl Covid-19 pandemisi nedeniyle yapılamayan Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu bu yıl 11-18 Nisan tarihleri arasında yapılacaktı. Fakat Nevşehir'de etkili olan kar yağışından dolayı dev organizasyon iptal edildi. Nevşehir'den pedal çevirmeye başlayacak olan bisikletçiler 8 etaplık mücadele sonunda Kuşadası'na ulaşacaktı. Ama ilk etabı iptal edilen organizasyonun ne zaman başlayacağı ise merak konusu oldu.
Ve işte artık bizler tura hazırız. Sizler de tura hazırsanız başlıyoruz. Bu sene UCI'nin yeni belirlediği Pro Series seviyesinde koşulacak olan 56. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nda 3 dünya turu takımı 14.
Kayaşehir'den başlayacak olan bisiklet turunun ilk parkuruysa karlar altında kaldı.